Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar ve en hızlı şekilde bu seriyi bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bir tane bariyerin içerisindeyiz arkadaşlar ve altında bir tane sandık var ve etrafımızda da uçan adalar var. Eğer XP kazanıp tecrübeyle seviyemizi artırırsak arkadaşlar, kazandığımız tecrübeler sayesinde bariyeri genişletebileceğiz ve diğer adalara ulaşabileceğiz ve en son gördüğünüz gibi orada End adasına ulaşıp oyunu bitirebileceğiz. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden hızlıca başlayan bir tane 8 tane taş bulduk, su bulduk. Evet, bariyer ve toprak ve bir tane ağaç, bir tane de patates. Şimdi hızlı bir şekilde yapacağımız en kolay iş arkadaşlar bir tane şunları atmak. 1 ve birinci seviyeyle bariyeri birazcık genişlettik. 2 olamaz, 3. seviye olamadık. Evet, alanı büyütmeyi başarırsak arkadaşlar muhteşem şekilde taşımız var ve toprağımız var. Şimdi altımızda hiçbir şey yok. Şu suyu bir koyalım. Aynen, sandığın altına bir tane taş koymak istiyorum. Birazcık seviyeyi aşağıya indirelim arkadaşlar şöyle. Oo, taşı koyunca su gider mi acaba? Gitmedi, tamamdır. Suyu geri alacağız. Şimdi sandığı artık rahatlıkla kırabiliriz. Evet, sandığımızı aldık. Şimdi taşın şuraya bir tane su koyacağız. Etrafına da taşı şöyle dizersek toprakları dizeceğiz. Tecrübe kazanıp bir an önce seviyeyi artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda sınırdayız gördüğünüz gibi. Evet, çapamız yok. Ağaç yetiştireceğiz. Ağacın yetişmesi gerçekten bayağı bir zamanımızı alabilir. Oo, ağacı yetiştirebilmek için mecburen. Bir dakika, şu toprağı bir alalım. Suyun içine girelim, şu toprağı bir alalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Gel artık. Boğulacağız, olamaz. Şu toprağı alıp olamaz. Şöyle alacağız. Tamamdır. Sonunda alabiliyoruz. Toprak hala kırılmadı arkadaşlar. Bizim nefesimiz yetmeyecek. Evet, sonunda almayı başardık. Şimdi toprağı tam şu orta taraf burası. Şuraya koyarsak ağaç bunun üzerinde tam yetişir çünkü tam ortada. Evet, sonra ağaç yetiştikten sonra ağaçları alacağız ve tecrübe kazanıp bir an önce alanı büyütmemiz gerekiyor ama gördüğünüz gibi etrafımızda bir sürü ada var ve sandıklar var. Onlara ulaşmak için de mecburen hızlı bir şekilde şöyle bakayım, bir başka bir şey yok. Evet, şu ağacın büyümesini beklemekten başka çaremiz yok. Ağacın büyüdüğü anda şu ağaca ulaşmak için bayağı bir alan büyütmemiz gerekiyor. Oo, ağaç büyüdü. Şimdi ağaç büyüdüyse o zaman şu ağacı şöyle hızlı bir şekilde, aynen şunu bir alalım. 3 tane 4 tane şu ağaçlar aldığımız anda zaten arkadaşlar ağaçtan tecrübe düşmüyor.
Alanımızı birazcık büyütüp ilk sandığa doğru kendimize atmamız gerekiyor. Evet, şöyle iki tane daha alacağız. Ve ilk ağacımızı aldık. Umarım fidan düşer, elma düşer. Fidan alalım. Fidan almamız gerekiyor. Aynen, bir tane fidan almışız zaten. Bakın üzerimizde. Şuraya çapa yapabileceğiz artık. Şunları bir çevirelim. Bir tane. Evet, şöyle. <laughs> Çok güzel bir şekilde arkadaşlar dar alanda iyice uğraşıyoruz ama mecburen. Bu saatten sonra artık zengin olduk. Aynen, çünkü patatesi büyüttüğümüz anda hem yemeğimiz olacak, hem de patatesten tecrübe kazandığımız anda alan büyüyecek ve şu kumlu alana ulaşmak istiyorum. O sandıkta ne varsa onu alacağız. Şimdi 18 tane oldu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde toprağa artık ihtiyacımız var mı? Şu ağacı bir kez daha büyütelim. Ağaç çok iyi büyüyor. Biz ağaçtan uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşalım, ağaç büyüsün. Elma bir tane var ve patatesimiz büyüyor. Taş makinesi yapacak malzememiz zaten yok. Sandığımız bir tane var. Sandığı da aslında şuraya koysak olur. Ama ağaç büyür mü o zaman? Olamaz. Şu ağacın tekrar büyümesi için bizim en uzakta olmamız gerekiyor. Şunun üzerindeyken büyüyordu. Onun üzerine nasıl ineceğiz? İnemeyiz. Tarla bozulmadı. Tamamdır. Şöyle uzaklaşacağız. Bakın. Şimdi büyür. Aha, ağaç tekrar büyüdü. Topla topla topla. Umarım fidan bu sefer de çıkartabiliriz. Evet, ağaç sayımızı artırdık. Biz bunu alana kadar patates büyür ve tecrübe birazcık kazanırız. 3. seviyeyle alanı birazcık daha büyütürüz. Ağaçlar gelin buraya. Şimdi bariyerde yaşayabilmek için ve uçan adaları tamamen ele geçirmek için alanı büyütmek zorundayız. Ve fidan takibi yapalım. Bir tane aldım. Olamaz, ikincisini aldım. Çubuk düştü, alamadım. Oo, patates büyüdü mü? İki tane patatesimiz oldu arkadaşlar. Şimdi patatesi büyüttüğümüz anda tecrübe kazanmıyormuşuz ki. Biz nasıl büyüteceğiz alan? Bizim bir an önce tecrübe kazanıp şu alanı buraya doğru büyütmek için arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini anlamadım. Tecrübe kazanacak bir şey yapmamız gerekiyor. Ah be, ağaç büyütünce zaten tecrübe kazanamıyoruz. Patatesleri pişirince mi kazanacağız? Taş makinesi zaten yapamayız ki. Olamaz. Elimizdeki malzemelerle alan büyütebiliyor muyuz arkadaşlar acaba? Eğer siz biliyorsanız yorumlara kesinlikle yazın. Şu anda üzerimizde ve etrafımızda bulunan sadece bariyerin içindeki malzemelerle tecrübe nasıl kazanacağız? Aynen, bizim tecrübeyi kazanıp hızlı bir şekilde şuraya ulaşmamız gerekiyor. Patatesleri büyüttüğümüzde tecrübe kazanmıyoruz. Evet, iki patates büyüdü şimdi. Şu patates de bir büyüsün arkadaşlar. Üzerimizde şu anda 18 tane, 6 tane daha var, 2 tane fidan var, 42, 5 tane taş var, bir tane toprak var. Evet, şu patatesleri bir toplayalım. 1 ve 2. Şimdi 7 tane patatesimiz oldu ve tecrübe gelmiyor. Şu anda arkadaşlar sizin aklınıza gelen bir yöntem varsa yorumlara yazın. Benim aklıma bir tane zombi evi yapması geliyor. Aynen. Kendimize bir tane çubuk yapacağız. Evet, çubukla bir tane kılıç.
Aynen, kılıcımız hazır. 40 tane var. 2 tane ağaç var. Toprağın bir tanesi üzerimizde hala duruyor ağaç yetiştirmek için. Şuraya bir tane zombi evi yaparsak. Yukarı mı yapsak acaba? Aşağıya mı yapsak? Evin altına yaparsak daha iyi olabilir. Evet, şimdi geniş bir tane yapacağız ve yaptığımız sayesinde şu patatesleri bir alalım. Topraklar burada. Şu suyu bir alırsak, su buradan gidiyor. Evet, taşımız 3 tane kaldı. Şimdi su buradan aşağıya gidiyor arkadaşlar. Suyun tam altından. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde alanı yapacağız. 2, 3, 4. İçerisi geniş oldu mu acaba arkadaşlar? 1, 2, 3 tane buraya koyarsak bir tane de şuraya koyacağız ama su aşağıya inmeyecek. Şöyle hızlı bir şekilde 3. Oo, şimdi bunun içinde artık karanlıkta zombilerin doğması gerekiyor. Eğer zombiler içeride doğarsa kılıcımızla yok edeceğiz ve tecrübe kazanabileceğiz. Patatesimiz 11 tane oldu. O zamana kadar patates bir büyüsün tekrar. Zombilerin doğmasını karanlıkta bekleyeceğiz. Ama acaba zombi, bir dakika, şuraya yapsaydık, kapısı burada şöyle küçük bir tane yapsaydık acaba yine doğar mıydı? Zombilerin doğması için arkadaşlar ne kadar zombi yok edersek acaba hızlı bir şekilde alanı büyütebiliriz. Bir dakika. Aha. Şimdi şurayı kırdığımız anda içeriye su düşecek tekrardan. Ve bakayım bir iskelet var mı? Aynen, şunu bir yok et. Üçüncü seviye. Şunu yok et. Üçüncü ve dördüncü. Bir dakika, çok kolay arkadaşlar. Bu saatten sonra o alanı büyüttük. Hala yetişemiyoruz ama şimdi şurayı geri kapatacağız. Zombilerin birazcık daha doğması gerekiyor. Patatesimiz kaç tane oldu? 11 tane. Şunu alırsak olamaz. Bunlar daha büyümemiş ki, tekrar koyalım. Şimdi şu sandık üzerimizde kaldı. Şunun üzerine koyalım. Alanı birazcık daha büyüttük arkadaşlar ve şuraya ulaşmamız gerekiyor. Şu zombiler kaç tane doğdu ki? İçeride keşke sınırsız zombi doğsa. Evet. Açalım bakalım. Oo, şimdi su bunları tekrar kenara itsin. Üçüncü seviye alanımızı büyüteceğiz. 4 olacağız. Olamaz. Acaba bizim tecrübemiz giderse alan tekrar küçülüyor mu? Aha, bunun içinde 2 tane var. Ve şimdi şurayı bir kapatalım arkadaşlar. İçeriği daha geniş yapabilir miyiz? Şuradan bir tane oda açmak istiyorum. Bizim ağaç yetiştirmeye başlamamız gerekiyor. Aynen, 5. seviye olduk. Şimdi burası zombi evinin daha kaliteli hale getirmek istiyorum. Şimdi şurayı şöyle genişleteceğiz. Odayı buraya yapacağız. Evet, biz bir ağaç yetiştirmeye başlayalım artık. Toprağımız var ve alan gerçekten çok büyük. Şu sandığı buradan geri al. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakayım bir alan ne kadar büyüdü. 5. seviye ve şuraya ulaşmak üzereyiz. En yakın ulaşabileceğimiz tek yer orası. Şurada biz bir ağaç yetiştirmeye başlayalım artık. Aynen. Bu büyüdüğü anda hızlı bir şekilde arkaya doğru arkadaşlar yeni bir zombi evi yapacağım ve aşağı tarafı kıracağız. Aşağı taraf depo olarak da kullanabiliriz. Aynen, zaten ağacımız sınırsız ve ağaçtan yaptığımız için arkaya yeni bir zombi evi yapıyorum. Şuradan kapılı. Aynen, şöyle karşımızda olacak. Zombiler daha hızlı doğar.
Ağaç büyü bakalım. Şimdi bir tane fidanımız zaten var. Şunlar hala patatesler büyümedi galiba. Aslında şuradan yapsak o zaman aşağıda kalıyor. Bizim seviyemizde kalsın. Zombiler durmadan doğsun. Aha ağaç büyümüş. Şunu al. Evet şimdi bunlarla yeni zombi evi yapımı başlıyor. Fidanımızın sayısını da artırırsak çok iyi. Bariyerin içinde sıkışıp kaldık arkadaşlar ama adaları büyütmek için de tecrübe kazanma yöntemleri yapacağız. Zombi evini kaliteli yaptığımız anda zaten sonsuza kadar durmadan tecrübe kazanabiliriz ve oyunu 2 gün içinde bitirebiliriz. Evet şimdi şuna bakalım. Aynen. Alanı büyüttük. Bir tane fidan. Şuradan şunları çevirirsek 17 tane. Zombi evini buraya yapıyorum. 1, 2, 3. Zombi evinin blok sayısı 3 olacak. İçeride 3 tane. Şuradan şöyle büyüttüğümüz anda 1, 2. İçeride 3. Aynen 3 blok. Gördüğünüz gibi zombi evinin sayısı böyle. Olamaz. Burası sınırda kaldı. 1, 2, 3 tane içeride olacağına göre şöyle. Daha sonra zaten düzenleriz. Ağaç büyütmeye devam arkadaşlar. İçerisi 1, 2, 3 blok, 3 blok. Tamamdır. Zombilerin doğması için. Ama ağacımız kalmadı. Şunu bir büyütelim tekrar. Şurası şimdilik böyle sulu dursun. Buraya sandıkları koyar depo yaparız. Zombi evini oraya kaldırıyorum. Tam karşımıza durmadan zombiler doğsun diye buraya yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra şuraya ulaşınca büyük ihtimal orada tecrübe kazanacağımız başka bir şeyler bulursak alanı büyütebiliriz. Oradan sonra en yakın yer şurası galiba. Bakayım bir etrafa. Şurası birazcık daha uzak. Şu ağaca ulaşsak sınırsız ağacımız olur. Tamamdır. Buraya ulaştıktan sonra zaten artık yaşamda kurabileceğimiz kadar ağaç büyüdü. Gel buraya şimdi bu ağaç sayesinde hemen hızlı bir şekilde. Biz olamaz. Taş arkadaşlar. Taşımızla fırın yapsaydık eğer, yaptığımız fırın sayesinde toprakla da patates pişirip pişirdiğimiz, ama neyle pişireceğiz? Ağaçla. Odun kömürü yapardık. Odun kömürüyle tecrübe kazanırdık. Oo, bizim o zaman bir dakika odun kömürü yaparak kazanmamız gerekiyor. Şunu bir çevir. Ama artık taş makinesi yapacak malzememiz de yok. İçeride 1, 2, 3 tane kalacak. Şurası zombi evinin, tamamdır, yaptık. Çok iyi. Bakın zombi evi yapmak için arkadaşlar alanı büyütmeye devam ediyoruz. Şimdi şuraya hızlı bir şekilde toprak bir tane daha koyacağız. Ağaç tekrar büyüsün. İlk başta bize verilen 8 tane taşla eğer fırın yapsaydık ağaçla durmadan odun kömürü üretirdik. Bir dakika, biz aşağıdan zombi eviyle şuraya ulaşmak için birazcık zombi evi üretmeye devam edelim. Zombi arkadaşlar ağaç büyüyene kadar şuraya zombi üretmeye başlayalım. Aynen, içeriği karanlık yaptım. Zombiler doğsanıza neden bekliyorsunuz? Bizim keşke ilk başta aklımıza gelseydi arkadaşlar, odun kömürü üreterek gerçekten tecrübe durmadan kazanabilirdik. Hem de sınırsız kömürümüz olurdu.
Ağaç büyüdü. Şu ağacı bir alalım. Bundan zaten 4 tane fidanımız oldu arkadaşlar hızlı bir şekilde. İlk başta keşke fırın yapsaydık. Odun kömürüyle tecrübe kazanırdık ama oynadıkça şu anda tecrübe kazanacağımız yöntemler aklımıza geliyor ve zaten bütün hepsini sistemi kurmak zorundayız. Çünkü en sona ulaşmak için sınırsız bir tecrübe kazanmak zorundayız. Evet, şunu bir toplayalım. Ve ağaçtan yeni fidan düştü mü? 5 tane fidanımız oldu. Aşağıdan zombi sesleri geliyor. Şuradan birazcık daha seviye kazanmak zorundayız ve hızlı bir şekilde. Evet, şurayı kıracağız. Sular, patatesimiz 16 tane oldu ve fırın yaptığımız anda patatesten de tecrübe kazanabiliriz pişirdikçe. Aynen, bizim taş bulmak için. Zombiler gidin buradan, bana saldırmaya mı geliyorsunuz size? Olamaz küçük, canımı azaltmasana. Şu gitsin. 6. seviye olacağız, az kaldı ve çürük et. Şuradan 6. seviye ve 7 olamadık. Ah be, 7 olacaktık, az kaldı. Şimdi 7. seviye ve az kaldı oraya yetişmeye. Bizim bir an önce fırından artık odun kömür üretmeye başlamamız gerekiyor. Şu anda kaç tane taşımız var? 2 tane burada var. Şu taşları almak için arkadaşlar kendimize bir tane kazma yaparsak taşımız biter. 3 tane bende var. 4, 5, 6, 7 tane. Aynen, bizim keşke kılıç yapmasaydık ama böyle zaten zombilerden kazanabiliyoruz. Zombi evinin sayısını artırdığımız anda şunları bir çevirelim. Evet, şöyle 24 tane oldu. Şuraya bir tane daha zombi evi yapıyoruz arkadaşlar. Toprağımızı alalım. Bir tane toprak var. Onunla da ağaç yetiştiriyoruz. Çok iyi. Şu anda içerisinin karanlık olacak kadar alanı birazcık daha büyüteceğiz ve şuradan kapı açtığımız anda zaten zombileri yok edebiliriz. Zombi yöntemiyle tecrübe kazanıyoruz ama ilk başta fırın yapsaydık fırınla patates pişirerek ve aynı zamanda odun kömürüyle kazanabilirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bariyerin içinde hayatta kalmaya başladık ve uçan adaları ele geçirmek için durmadan tecrübe kazanacağız ve oyun boyunca durmadan tecrübe kazanacağımız yöntemler yapacağız. Siz de farklı yöntemler biliyorsanız yorumlara yazın ve hızlı bir şekilde tecrübe kazanıp bir an önce bariyeri açıp şuradan ne tarafta bakayım bir tane ende ulaşmamız gerekiyor. Ende ulaştığımız anda oyunu bitireceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.